Ölürsek borcumu ödeyin diyen kadın. Biz size borcumuzu nasıl ödeyeceğiz? Sizin hakkınızı, yaşam hakkınızı, bir beton yığınında değil de güvenli bir yuvada yaşam hakkınızı sizden çalanlar nasıl ödeyecek? Nefes borcumuzu, moral borcumuzu, hayat borcumuzu nasıl ödeyeceğiz? Kaç tane iki bin beş yüz lira eder bu? Hesaplayabilir miyiz? Hesaplayamayız.
İkisi de burada. İkisi de. İkisi de burada. Konuşuyor ikisi. İkisi de burada.
Dedim ya
Ben diyorum sana hem kadın hem erkek sesi.
Bak annem odasındaydı büyük bir ihtimal.
İlk sana koştu o sanırım.
İlk sana koştu, o anda da çöktü zaten. Çünkü Filiz de aynısını yaptı.
Vallahi ikisi de içeride. Ali git şu adamlara yalvar yakar ya. Ne istiyorlarsa yaparız. Ne olur gelsinler lütfen.
O, o değil. Sırayla bacım. Almıyorlar.
Ama dedi ki geleceğiz, tamam bunu çıkaralım dedi.
Tamam. Bir tane daha var dedi, onu da alıp gelin.
Maşallah.
Maşallah. Hazal.
Hazal.
Hazalımız.
Sen çok tatlısın. Ne kadar güzelsin.
Abi gel.
Isınacaksın birazdan, tamam mı? Su ister misin?
Sana bir şey soracağım.
Yok, daha muayene olmadım.
Canım benim.
Oldu mu? Sana serum vereceğim, tamam mı?
O da seni güçlendirecek, tamam mı?
Sen kaç yaşındasın? Bana bakar mısın Hazal'cığım? Bak buradayım.
Okula gidiyor musun?
Kaç yaşındasın sen?
Ana sınıfına
Beş.
Beş.
Ana sınıfına gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Aferin.
Başlamadın mı daha okula?
Daha başlamadım.
Gel bakalım.
Başlayacaksın ama değil mi? Bak burada ne varmış?
Abi diğer kolunu açalım.
Bak.
Damarları
Görüyor musun bunu?
Kaç, sen sayı saymayı biliyor musun?
Şimdi
Bak abi kaç gösteriyor bak. Kaç o?
bu kaç? Kaç bu Hazal?
İki.
Abi bir şey diyeceğim. Babam evi bana emanet etti. Siyah bir tane çanta var. Onun içinde bir cüzdan var. Onu bir de bir tane Bakugan gibi bir şey var. Onu da getirip onlar paraların içinde. Çok evimiz de yok. O, o parayı da üstüne koyarsa belki öyle olur.
Ben Niğde'den geldim.
Allah razı olsun abi.
Seni bugün buradan çıkartmak için geldim.
Abi inşallah.
yetmiş saat oldu, tamam mı abi?
Oh.
Samet abi benim adım. Allah'ın izniyle seni buradan birazdan çıkartacağız.
Abi.
Tamam abi.
Abi.
Ben şimdi geri gidiyorum.
İlaca gerek yok. İlaç vurma.
Tamam tamam sorun değil.
Tamam dayanın.
Sen
Yedi aylık. Erken doğdu, hastanede kalıyordu. Ne halde bilmiyorum. Buraya mı geleyim, hastaneye çocuğuma mı gideyim ben?